İnci, hayır kızım düşeceksin.
Köle çalıştırıyor zaten. Sabah 8 akşam 8.
Ne veriyor maaş?
Bir tane iş buldum ya öyle. Sabah 8 akşam 8.
Ya sabah 8 akşam 8 ne demek biliyor musun? Sen evden 6.30'da çıkacaksın demek. Akşam eve de 9'da geleceksin demek.
Akşam da 10'da.
Tamam işte köle çalıştırıyorlar. Maaşını da tabii 52,5 bin veriyorlar.
İyiymiş. Ne iş?
Bilmiyorum iş. Köle olarak çalışıyorlar diyor. Uzaktan çalışma. TV kanalı müşteri temsilcisi, kariyer kursusu.
Ama o nasıl biliyor musun Rüveyda?
Almanca.
Açıyorsun sistemini sabah 8'de.
Aynı çalışırmış gibi duruyor orada.
Yo. Çağrı gelince gidiyorsun çalışıyorsun. Onlara çok çağrı gelmez ki.
İstanbul 2 ay ofis sonrası home office diyor.
He. Sana bilgisayar veriyorlar.
Ay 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 ay.
Şey, Mustafa şurada otursana.
İnci.
Mutfağa orada oturmuşsun.
Kumandayı Mustafa Yiğit'ten akşam deli sarar gibi sardı baba.
Ha şurada oturmuşsun.
Mustafa yedi, yiyip yırttı, yetmiyormuş gibi bu da yiyip yırttı.
<laughs> Yapacak. Çünkü abisini çekti.
Adamın kaderi Nasıl iniyor çekyattan gördünüz mü? Bak çekyattan iniyor şeyi çözdü kızım artık. Şöyle şöyle bir şarkı böyle yapıyordun ya bugün. Şarkı da şarkı, şarkı da şarkı, eller böyle.
Anne altına yapmış İnci kuş.
Ha, hadi eller böyle. Bu da el yumruk sokuyor ağzına sürekli. Eller böyle, hadi ellerini böyle yapayım.
Bunun bu taraftaki dişleri ne zaman çıkacak?
O galiba arkadakileri çıkarmaya çalışıyor çünkü İnci sürekli şu arkalarda, arkaları karıştırıyor.
Hopla, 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 hopla.
Kaldırma eteği. İndir eteği.
Bağırma, bağırma çocuğuma.
İndir. Öyle bir şey yok.
Oğlum ben bağırıyorum. Senin karışmana gerek yok.
Tamam bağırma. Ne var lan?
Destek veriyorum. Destek veriyorum. Hadi İnci.
Senin desteğine ihtiyacın mı var benim sence?
Çocuğunun ne var? Bezi var, götünde kilotu var. Çocuğuna niye öyle siyah bağırıyorsun?
Alışmasın anne.
Ya bebek o nasıl?
Sonra sokaklarda, parklarda götünü başını açıyor sürekli.
Ay annem.
Annem.
Hadi
Annem.
İnci gel alalım kızım, popoyu alalım. Öyle yapmışsın kızım.
Saçı başı da bir değişik bir şey oldu ha. Dağınık dağınık kafalı.
Oo, Miray'a baksana. Miray'a Baksana.
Kim o ki?
Eskinin kızı işte Hilton'da müdürü.
Ah kafan kafan.
Ya anne bu kızı Hilton'a Milton'a bak bunu beni katil edersiniz. Hilton'da Milton'da ne işi var bu kızın ya?
Oğlum bu kadın iş kadını ya.
Ya bu iş kadını değil ama.
Niye olamaz mıyım?
Nilay var ya o işin uzmanı.
Niye olamaz mıyım? Cesaretim yok. Ne? Canımın içine soktum. Canımın ay.
Gel sana bizim vakfa başvur oğlum.
Niye vakıfta?
Keşke vakıf olsa.
Gönül rahatlığıyla gönderir seni oraya.
Bak.
Keşke olsa vakıf.
Niye sen gayet medeni, hiçbir şekilde benden yana şey olmayan bir adamsın.
Senden yana bir şeyim yok.
Özgüvenin yüksek.
Senden yana bir şeyim yok zaten ki.
O zaman özgüvenini yükseltirim o zaman.
Ben sana özgüvenin yok demedim ki.
Nasıl yok dedi. Bunda da özgüven problemi var. Özgüveni yok dedim. Geçen daha dün gibi hatırlıyorum şurada bir arabada otururken.
Ne konuda dedim onu? Senin bana gelince özgüven problemin yok. Bana karşı hiç özgüven problemin yok. İnci sen de var ya bizi burada çizgi film izlettire izlettire mal ettin. Zekamız geriye gitti yemin ediyorum. Dayımlar paraları döküyorlar influencerlara.
Hayır bize de paket hazır. Şu an bir şey demiyorum. Daha gelirler giderleri kapatmıyordur ama anne bu işi büyütürlerse marka çıkarsa artık
Şu
Çıktı ya kızım zaten.
ay onu demiyorum. Yani bu işi büyütürlerse ve çok satışları olmaya başlarsa bize de o influencerların yolladıklarından bize de yollasınlar.
Verirler de. Getirirler de.
şu Pendik'te anası babasını sokağa atan vardı ya, çocukları sokağa atmıştı Pendik'te hani.
Ha.
Sedat Peker Pendik'ten ev almış onlara.
Oha yani.
Sedat Peker de herkese yardım ediyor. Para basıyor.
Ne Sedat Peker öyle zaten. Sedat Peker 99 yardım 99 depreminde devletten çok yardım etti Sedat Peker oraya.
Ama biz de haberlere çıkalım da bize de yap.
İnci. Babali kunkunu.
Geçen gün babası çocuğunun yanında. Allah şu kıza bak.
Daha yeni doğmuş çocuğun insan.
2 aylık ya.
Mustafa, şu televizyonun kumandası nerede oğlum?
Anne bak, az sonra altına her yere sürerse karışma.
İnci, hadi gel kızım gidelim. İnci. Gel kızım gidelim gel. İnci gel bir tane. Gidelim. Ama yapmamız lazım. Öyle yapmasın. Olmaz.